Merhabalar, merhabalar yükselen akrep burçları, akrep taşlarım. Efendim, astroloji sevgisi olarak uzun süredir Instagram'daydım. Kanalımı yeni açtım ve kanalımda da hem astroloji hem de tarotu birleştirmek istedim. Beni izlemeye devam edin. Henüz daha yeniysen sevgili burçtaşım, abone olmayı unutma. Efendim, karıştırmıştım, niyetlenmiştim senin için. Terazi burcunda bir yeni ay olacak çok kısa bir süre sonra, beş gün sonra. Efendim, Terazi burcu ilişkiler ve işle ilgili, parayla ilgili, kazançlarla ilgili alanlara değinir astrolojide. Sizin de yükselen akrep olarak on ikinci evinizde bir yeni ay enerjisi var. Bakın, bilinçaltınızda e, henüz daha kimselere söylemediğiniz niyetleriniz, fikirleriniz var. Dolayısıyla bazen hayatınızda da kontrol dışı gelişmeler, özellikle iş ortamı, sağlık konularıyla alakalı bir takım mücadeleler ve emekler ve hizmet etmek zorunda kaldığınız süreçlerde olmuş olabilir. Burası gizli düşmanlar evidir. Gizli, sinsi, sizden saklayan, duygularını göstermeyen, özellikle günlük rutin hayatınızda hizmet ettiğiniz veya hizmet verdiğiniz tüm ilişkileriniz için on ikinci evde bir yeni ay var. Özellikle yirmi üç derecede olan bu terazi yeni ayı, efendim haritanızda eğer öncü gruplarda yirmi üç dereceniz varsa birinci derece etki altındasınız. Öncüler Oğlak, Koç, Terazi ve Yengeç. Bunlar haritanızda mevcutsa bakarsınız. Şimdi size niyetlendim burçtaşlarım. Terazi yeni ayı için kart seçmek istiyorum. Birinci kartımız iki, üç ve dört. Evet sevgili burçtaşlarım. Bakalım bize mesajlar ne olacak. Umarım e, güzel şeyler olsun. Mücadele, mücadele nereye kadar? Sabır sabır nereye kadar yani, değil mi? Evet. Tılsım şövalyesi. Wow, para para para. Evet sevgili yükselen akrep taşlarım. Bize paralar geliyor. Gelsin efendim, gelsin kucak dolusu. Para bize ihtişamla, kolaylıkla gelsin inşallah diyorum. Tılsım şövalyesi. Efendim, kazanacağınız paraları tabii ki emek harcayarak getireceksiniz. Talihiniz geliyor. Bazılarınızın hayatına aşk geliyor. Gizli aşklar geliyor özellikle iş ortamında. Bazılarınızın platonik aşkları duyar gibi olacaksınız, fark edeceksiniz. Sevgili arkadaşlar, efendim on ikinci evdeki bir tılsım şövalyesi toprak burcundan Oğlak, Boğa, Başak elementi, toprak ağırlığı olan bir erkekten de bahseder. on ikinci evde gizli bir aşktır bu. Belki de bazılarınız bununla alakalı bilinçaltınızda belki de kontrol edemediğiniz yeni yeni düşünceler ve fikirlerle birlikte yeni aya gireceksiniz.
Efendim, evet, geçmişi unutamıyorsunuz. Bilinçaltınız full time dolu. Acılarınız var, geçmişteki pişmanlıklarınız var. Belki kazançlarınız, kariyeriniz, birçok şey geçmişte kaldı, acıyla gömüldü. Akrepler, hafızanız çok kuvvetli, bilinçaltınız çok kuvvetli. Unutmak namümkün, namümkün ama e, sevgili dostlar, hayat devam ediyor. Bilinçaltı çalışmalarına meditasyon, dua, enerji çalışmaları, astroloji danışmanlıkları, namaz, dua, bunlarla bu ay isterseniz niyetlenin. Güzel kutsal yerleri de ziyaret ederek enerjinizi yükseltin. Bilinçaltı çalışmalarında lütfen kendinizi ayırın. Psikoloji alanlarına kendinizi ayırın derim. Evet, barış var. Ne kadar güzel. altıncı ev ve on ikinci evi işaret ediyor. İş ortamındaki barışmalar, bir araya gelmeler, toplantılar, sohbetler, muhabbetler. Sevgili akrepler, inşallah keyifli bir zaman dilimi olur. Sevgili akrepler, acaba söz, nişan, evlilik gibi konularla alakalı bir araya mı geleceksiniz? Yeni fikirler var, güzel gelişmeler var. Evlenmek mi istiyorsunuz? Niyetine mi girdiniz? Teklif mi almak üzeresiniz? Bir sinyaller var. Ben mutlu son diyorum buna. İnşallah dikkat edin diyorum tabii aynı zamanda. Üçlü kupa, iki tane arkadaşın arasına giren bir kadın figürü, bir kıskançlık figürü de var. Bunlara da dikkat edin. İlişkilerinizde hayal kırıklıkları da tabii ki özellikle iş arkadaşları, sosyal arkadaşlarla alakalı hayal kırıklıkları da yaşıyor olabilirsiniz. Ama sonu barış diyorum. Küslükler yok. Çok güzel. Çünkü tam terazi. Aman Allah'ım, terazinin arkasına kadar çarkı geldi. Ne kadar güzel. Efendim, ne olursa olsun her şey size bir ders değil, sınav idi. Bence bu sınavdan geçeceksiniz. Sabrınızla selamete çıkacaksınız. Kader çarkı geldiği vakit burada çark dönüyor demektir. Kadersel olaylar yaşayacaksınız. Evet, hem sağlıkta hem iş hayatınızda e, bir takım e, güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bence e, hem sağlık, beslenme konularınız çok güzelleşecek. E, hem de ilişkiler evinde, aşk ilişkileri, sosyal ilişkiler, dostluklar alanınızda da kadersel olaylar yaşıyorsunuz. Zaten Güneş'in Satürn'e, Plüton'a, Jüpiter'e kare açıları vardı. E, şu anda da Mars'ın retrosu var. Yani bunlar gökyüzünde zaten gerisin geriye eski ilişkileri aslında eski e, bilinçaltınızdaki hayal kırıklıklarınızla birlikte suyun üstüne çıkan olaylar vesaire vesaire, detaylar çok anlat anlat bitmez. Ama videomuzda YouTube kısa ister. Efendim, her şey gönlünüzce olsun. Ne güzel niyetlerle çıktı yola her şey. Kartlar ne kadar tatlı çıktı. Efendim, dinlemeye devam, izlemeye devam. Burçtaşınızı yalnız bırakmayın. Yükselen akrepler, size güveniyorum.